Skibidi Tuvalet hikayesi. Bir gün bir adam hastaymış, akıl ama. Sonra hastaneye götürmüşler ve iksir yapmışlar. Ve patlama sonucuyla birkaç kişi ölmüş ama hastamız tam olarak beyninde bir sürü kötülük olmuş. Ve bir gün birini öldürmeye çalışmış ve sonra vurmuş. Ardından tuvalete düşmüş ve onun içinden çıkamamış. Sadece kafasını çıkartabilmiş. Ve diğerleriyle takım kurmuş. Ve tüm insanlara öldürmek ve dünyayı da ele geçirmek hakkıyla arkadaşlık kurmuşlar. Ve sonra bir icat olmuş. Kamera. Evet. Bu kişiler ise onları yok etmekte. Ve bu ise tam olarak fazla abartılmış. Evet. Ve sonra direkt ikinci bölümdeki gördüğümüzü de büyütmüşler. Abartılmış dediğim böyle fazla güçlü. Ve o kişi de bayağı şeyleri öldürmüş, böyle kişileri. Ve tam olarak 7. bölümde yenisi gelmiş. O da G-Man. Ve sonra fazla sevilmeyen karakter, yani 3. bölümdeki Big Toilet en sonunda sifonu çekilmiş. Ve diğerleri gibi olmasa da bu sefer o kişi de tamirhaneye girmiş. Ama neden hala gelmedi? Çünkü tuvaletler tam olarak bunu ameliyat olarak görüyor ve ne yapacaklarını düşünüyorlar. Ve sonra tabii ki de G-Man de bir insandı. Bazı bölümlerde onları görebiliyorduk ama o da bir gün akıl hastası oluyor. Tuvaletler ona kafasıyla vuruyor ve o kişi de tuvalete düşüyor. Skibidi tuvalet oluyor.
Ve tam olarak Titan kamera adam diye biri geliyor. O kişi de tam olarak bozulmuyor da böyle neyse işte. Evet. Sonra Titan Spiker adam geliyor. Sonra bilmem kaçıncı bölümde tuvaletler, yani böyle olaydan geçeli 37 yıl oluyor. Ve böyle tuvaletlerden biri yaşlanıyor. O kişi de bilge tuvalet oluyor. Parazitleri oluşturuyor. O kişiler de daha bebek. Evet. Ve sonra aradan birkaç yıl geçiyor. Titan kamera adam bildiğiniz gibi tamir oluyor. Tam olarak 5 yıl, 5 yıl. Ve sonra bizim o bilge tuvalette büyüyor. G-Man de büyüyor. Ve tüm parazitler çıkarılıyor. Ve büyük savaş tekrar başlıyor. Ayrıca Speaker Woman, Titan pardon TV Woman aslında fazla bölümlerde oynamadığı için onların ihanet edildiği söyleniyor. Ve hikaye olarak da DaFuq şunu yazmış. Bunlar yaşandıktan sonra onların ihanet ettiğini görüyoruz. Sadece bazı bölümlerde kamera adamlarla karşılaşıyor ve göz göze gelmesinler diye de onların yanına gitmek zorunda kalıyorlar. Ve tuvaletlerden de böyle var. Mesela böyle iskelet kafalı tuvalet, bilge tuvalet ve ha, tamam şu hani Speaker böyle Speaker Woman'ın şeyi öldürmeye çalıştığı tuvalet. Evet. Ve ayrıca kamera adamlar ise tam olarak böyle TV Woman'a aşık. Ama şu anlık Speaker Woman'a aşık olan biri var. Normal kamera adam. Ama tam olarak ihanet edenler ise Speaker Woman'ı öldürmeye çalışıyor. Çünkü Titan TV Woman diyor ki hadi öldürelim kamera adamları diyor. Speaker Woman ise diyor ki bu işi fazla abartmadık mı? Dünya yok oluyor diyor. Sonra Titan TV Woman ise onu her gördüğünde öldürmeye çalışıyor. Ve dünya bizim olacak demeye çalışıyor.
Ve farkındaysanız tuvaletler bilerek yeniliyor. Normalde Titan Speakerman ihanet etmiyor ama içindeki parazit onu kontrol ediyor ya. İşte o çok acele davranmıyor. Eğer öyle olsaydı mesela Titan TV Woman o bölümde belki hasar yemişti. Ve bir bölümde farkındaysanız kimsenin görmediği yerde gözüküyordu. Tam olarak bir kamera adam öldürüyordu. Ve son bölümde ise yeni kamera adam geliyordu. O kişi ise çok güçlüydü. Yani Speakerman'di pardon. Böyle radyo adamdı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. O kişi de tam olarak böyle çok güçlüydü. Yani bildiğiniz bir tane kamera adamın babası gibi bir şey diyebiliriz. Bakalım videonun kaydı bitmek üzere mi? Evet. Ve hikayemizde tam olarak bir patlama sonucuyla bazı tuvaletlerin ölmesiyle bitiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayabilirsiniz. Görüşürüz ve bye.